Ben en çok takıldığım nokta şu Zeki Bey. Ben normal ticari hayatımda bir iki ticaret uğraşıyoruz. Yani bu medyanın dışında, yorumculuk dışında bir de bilgisayar mühendisiyim ben.
Evet. Eyvallah.
Asıl işimiz Amerika'da yapıyoruz bu işleri. Biz de kendi müşterilerimizin datalarını Amerika'da gene olan host ettiğimiz, yani dataları tuttuğumuz serverlar var, sunucular var. Şimdi biz bu sunucularda müşterilerin bilgilerini, yani kim ne almış, ne vermiş, finans bilgileri de dahil, işte özel profil yani bilgileri de dahil, bu bilgileri biz kendi sunucularımızda topluyoruz.
Evet.
İstersek tabii bu sunuculardaki bilgileri biz tabii açıp bakmıyoruz müşteriye özel olduğu için. Müşterinin özel aksesiyle kendi müşterinin, yani müşterilerimizin kendi şifre ve kullanıcı isimleriyle girip baktıkları bir alandan bahsediyoruz, depodan bahsediyoruz. Depolama yapıyoruz biz ayrıca kendi network işimizin dışında.
Evet.
Şimdi benim bu iddialardan beni kaygılandıran şu. Ben de İstanbul'da ayrıca yaşıyorum. İBB kartım da var. İBB kartını aldığım zaman bunu İBB'nin kendi sitesine gidip adımı, soyadımı, TC numaramı, işte bütün bilgilerimi, sanırım yanlış hatırlamıyorsam değil mi?
Evet.
Öyle bir durum var. Hani metrobüse binmek için kullandığımız kartlardan bahsediyorum.
Tabii tabii, evet evet. Yani bütün taşımada geçerli.
Şimdi son
Toplu taşımada geçerli.
birkaç gündür benim duyduğum iddialarda en böyle benim canımı sıkan, hatta yani bu hakikaten tehlikeli olduğunu düşündüm. İBB bu bilgileri, bu verileri normalde Türkiye'de bankacılık sektöründe yurt dışına veri verilmiyor. Yani yasaya, kanunlara göre veri verilmiyor. Yani buradaki herhangi bir banka kendi müşteri portföyünü kendi içeride, domestik olarak içeride ana serverlarında tutuyor. Yani bütün banka bilgilerini, kimin kaç parası var, kim nedir, ne değil, kimin ne kadarı var diye.
Tamam.
Şimdi Amerika'da bu böyle değil. Amerika'da her şey serbest. Yani Amerika'daki bir şirket işte Avrupa'daki, Romanya'daki veya Bulgaristan'daki bir ana serverlarda datasını tutabilir. Şimdi Türkiye'de bu yasak normalde. Bankacılık sektöründen bahsediyorum. BDDK'nın herhalde şeyinde var.
Evet.
Şimdi İBB'nin bu İstanbul vatandaşı, yani İstanbul'un bu kartlarının, bu bilgilerin hepsini İsrailli bir firmaya verildiği söyleniliyor. Bu iddia doğru mu? Doğruysa çok vahim. Çünkü İsrail, bildiğiniz gibi İsrail'de 4 milyon 5 milyon nüfus var. Hemen hemen hepsi Mossad'a çalışan vatandaşlar bunlar.
Evet.
Yani ben bunu Amerika'dan da biliyorum ki yani her biri kadın da biliyorsunuz, orada bayanlar da askerlik yapabiliyor İsrail'de.
Evet.
Şimdi bu iddia doğruysa bu çok vahim bir iddia. Yani İsrail'e Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının kimlik bilgilerini İsrailli bir firmanın data serverlarına saklanıyorsa bu çok, çok tehlikeli bir durum. Yani inanılmaz.
Ne gibi zararı var?
Yani bir defa
Yani bunu Sayın Ekrem İmamoğlu'nu suçlamak için bahane mi?
Biliyor.
Şöyle, zaten yasalara göre benim bildiğim Türkiye'de, şimdi bilmiyorum, şöyle
Yoksa böyle bir suç gerçekten var mı? Yani milyonlarca İBB mensubu, yani İstanbul Büyükşehir Belediyesi sınırları içerisinde kaydı olan
5 milyon insandan 4 milyon insanın bilgisinden bahsediliyor. Yani bu ne yapılabilir bunlar? Bunlar seçimlerde bu tür istihbarat örgütlerinin işine yarayacak şeyler. Bir defa Mossad ajanlarının elinde bizim kimlik bilgilerimiz var. Neden bu kimlik bilgilerimiz bizim Mossad ajanının elinde?
Mossad'a mı verilmiş peki?
Tabii yani Mossad ajanı, yani bütün şirketlerin hepsi Mossad'la ilintili Mustafa abi. İsrail şirketlerinin.
Kime sattığı iddia ediliyor?
İsrailli şirketlerin, İsrailli bir şirkete ait bir teknoloji firmasında bizim 4 milyon nüfusu olan İstanbul'un 4 milyon kişi herhalde o kartı kullanıyor İstanbul'da muhtemelen.
Tamam. Tabii.
Bu insanların bütün o bilgileri, yani İstanbul kartla ilişkilendirilmiş bütün bilgileri bu data center'da, yani veri bankasında Mossad'a ait, yani İsrail şirket dediği zaman Mossad'tır bu. Yani bu bir defa bu şey, bu yani soru bile değil yani. İsrail'le herhangi bir şirketten bahsediyorsanız bu Mossad'a ait bir şirket gibi düşünün yani.
Evet.
Peki Mossad'ın eline, yani İsrailli bir firmaya bu bilgiler neden verilmiş? Para karşılığında mı verildi? Ben size soruyorum Zeki Bey.
Ya şimdi İsmail Bey şöyle bir şey.
Yani dertleri ne?
Tabii ki mahkemeden gelen bilgi notunda veyahut da işte daha iddianamesi çıkmadı bildiğim kadarıyla. Bu böyle bir şey yok. Yani İsrail şirketi diye bir şey yok ama bir iddia tabii ki.
Yo, bu iddia, yani bu birkaç gündür televizyonlarda bu konuşuluyor yani.
Tabii tabii. Ama dediğinizde çok çok haklısınız.
Böyleyse vahim zaten.
%100 haklısınız. Şundan dolayı haklısınız. Mesela şu anda Güney Kıbrıs'ta mesela 2000 tane falan şirketi var İsrail'in.
Evet.
Ve şirketin bütün bu şirketlerin bütün yöneticileri Mossad ajanı.
Tabii.
Yani Güney Kıbrıs'ı şu anda biliyorsunuz Kıbrıs'ı ele geçirmeye çalışıyorlar.
Evet.
Kıbrıs'ta bir üs oluşturdular orada her türlü şekilde ama yani sadece lojistik değil, her anlamda, silah anlamında, istihbarat anlamında, yani arazi almaya bizim taraftan, yani KKTC tarafından almaya çalışıyorlar.
Arazi alıyorlar, evler alıyorlar.
Orayı da başka türlü ele geçirmeye çalışıyorlar. Yani bu yeni seçilen Cumhurbaşkanı da federasyon federasyon diyerek geldi. Nedense ben çok güvenmiyorum açıkçası. Yani sonuçta Türkiye'ye güveniyoruz, Türkiye ile beraber hareket ediyoruz falan şeklinde ama ben her türlü şekilde bu anlamda ihtiyatlı bakıyorum olaya. Neyse konumuz bu değil, hemen bu şeye geçelim.
Tabii tabii. Evet, evet, evet.
Ama sonuç itibariyle burada 2000 tane şirketi var Güney Kıbrıs tarafında.
Büyük rakam.
Bu 2000 tane, yani orada işte Fransızlar var, Amerikalılar var, Yunanlılar var, işte İngilizler var.
İngilizler de orada.
Ama İsrailliler güya görünürde yok ama 2000 tane şirketle oradalar. Bu 2000 tane şirketin hepsi de Mossad ajanı. Bana göre öyle.
Kesinlikle. Yani Mossad'a bilgi sızdıran, bilgi veren.
Yani dediğinizde şu şekilde haklısınız. İngiltere firmasıyla çalışıyorlar.
Ama bu firmanın
Tabela firmasıdır o.
yani sahipleri,
Beeper'ları hatırlıyorsunuz değil mi? Bu Lübnan'da patlayan şeyler vardı.
evet ona gelecektim ben.
Onlar Macaristan'da bir tabela firması ama arkasında Mossad.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Mossad'ın işlettiği bir işletmeydi aslında.
Yani bunun da bir 2-3 yıllık bir biliyorsunuz arka planı var.
Evet.
Bu 2-3 yıllık arka planı bu patlamalardan, bu 4000 kişinin çağrı cihazlarının patlatılması olayında 2-3 yıllık bir geri plan var.
Tabii çalışılmış.
Bir çalışma var ve bunların içerisinde Mossad çok iyi bir şekilde işin içerisinde.
Tabii. Evet.
Yani bu meselede de bence sizin dediğiniz çok doğru. Bunun altından bu çıkar veya çıkmaz veya da derler ki hani çıkmadı derler ama ben de eminim ki hani bunu ispatlayamayız şu anda. Burada konuşuyoruz tamam televizyonda. Büyük bir ihtimalle bunun arkasında İsrail firması olabilir.